Efendim Celal Beyciğim.
Günaydın Hamiyet Hanım.
Günaydın.
Sizden bir ses çıkar mı diye bekledim ama... düğündü, dernekti derken bana verdiğiniz söz aklınızdan çıktı sanırım.
Olur mu hiç Celal Beyciğim Allah aşkına? Düşünüyorum yani enine boyuna. Değil mi? En iyisi hangisi olur?
Ee, siz bence tek başınıza düşünmeyin. Bugün birlikte bir kahve içelim. Hı? Ne dersiniz?
Tamam, sevinirim. Ben sizi ararım çıkarken.
Tamam.
Hayret bir şey. Siz yayılın oturun. Her şeyi ben düşüneyim.
Mustafa Paşa yakınlarında ev tutmuşlar. Evi de dayayıp döşemişler. Hatta dün yerleşmişler bile. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Ben Bade'nin bütün gelirlerini engelledim. Ama Mehmet'in herhalde böyle bir sıkıntısı yok sanıyorum.
Celal Beyciğim, ben bu şirket işleriyle hiç ilgilenmiyorum. Ayrıca bu işin böyle parayla pulla falan hallolacağını da sanmıyorum. Çünkü Mehmet'i çok iyi tanırım. Eğer Mehmet kafasına bir şey koyduysa pazarda limon satar ama o badeden ayrılmaz.
Peki o zaman biz niye sizinle el sıkıştık? Niye plan yaptık? Hamiyet Hanım, anlaşılıyor ki siz yenilgiyi baştan kabullenmişsiniz.
Celal Beyciğim, siz beni hiç tanımıyorsunuz. Beni yenmek öyle kolay değildir. Sadece yönteminizin çok yanlış olduğunu söylüyorum. Bakın, böyle dayatmalarla, dışarıdan itmelerle, hayır demelerle falan bunlar ayrılmaz. Asla. Daha çok bağlanırlar biliyor musunuz? Kader birliği ederler. İnada biner iş. Ama eğer ikisinin arasına bir nifak sokarsak, yani birbirine düşerse ikisi, Galiba o zaman başarılı olabiliriz. Ayırabiliriz onları.
Nasıl olacak bu?
Mesele de bu zaten. Bakın aklıma ne geldi. Siz bana biraz önce ev tuttular dediniz, yerleştiler.
Evet.
Kimden öğrendiniz bunu?
Eşyaları taşıyan benim eski bir çalışanım. Hatta evi de karısı yerleştirmiş.
Güzel. Bakalım. Belki bu yoldan gidersek başarabiliriz. Denemeye değer. Rica ederim biraz anlayışlı olun Celal Beyciğim. Düşüneceğim dedim ben size. Evet. E bir tek işim bu değil ki benim Allah aşkınıza. Merak etmeyin. Düşüneceğim. En iyisini halledeceğiz. Göreceksiniz bakın. Arayacağım sizi. Gel.
Hanımım bir kadın geldi, seni görmek istiyor.
Çağır Cemile çağır. Nasılsa mesaiye kalktık bugün.
Buyur bacım gel. Geç.
Ha, sen miydin?
Hamiyet Hanım.
Kızım neredesin Allah aşkına? Kaç gündür senden haber bekliyorum.
Kusura bakmayın, yüz yüze konuşmak istedim.
Ne oldu ki?
Hem eve hem de Bade Hanım'ın gözüne girdim.
Aferin.
İstediğiniz her şeyi yapmaya hazırım.
Çok iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.